Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. yedi Temmuz itibariyle sıfır araç piyasası yeni bir döneme giriyor. Sıfır araçlarda güvenlik özellikleri zorunlu hale geleceği için şu anda bayiler üç yüz bine kadar indirim yapıyorlar. O yüzden sizin de ihtiyacınız varsa yedi Temmuz öncesi indirimlerden faydalanarak arabanızı alabilirsiniz. Peki sıfır araçlarda istenilen güvenlik özellikleri neler? Şimdi hep birlikte bunlara bir göz atalım. Akıllı hız yardımı, şerit takip asistanı, alkol kilidi hazırlığı, kaza veri kaydedicisi, kör nokta belirleme özelliği, yaya koruyan ön cam sistemi, acil durum frenleme asistanı, sürücü yorgunluk algılama sistemi, ani frende otomatik yanan flaşörler, geri görüş kamerası, arka park mesafe sensörü istenilen ve zorunlu olan özellikler arasında. Buna benzer bilgilendirici videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.